Merhabalar değerli dostlarım. İki haftalık bir aradan sonra sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Birinci yani başlangıç yayınımda da vurguladığım üzere her yeni sunumumda sizleri son derece önemli ancak göz ardı edilmiş ya da bilinmeyen hususlara yöneltmek ve bu konularda olabildiğince donanımlı hale getirmek için çaba sarf edeceğim. Bunu yaparken de önem arz eden bir takım detaylı hususları sizleri yorup vaktinizi fazla almamak adına mümkün mertebe kısaltarak öz halinde karşınıza koyma gayretinde olacağım. Şimdi sözü fazla uzatmadan geçen yayınımda bahsettiğim tüm yaratılanların canlı olduğu hakikatini sizlere bilhassa ayetler nezdinde açıklamak, anlatmak ve anlaşılır hale getirmek istiyorum. Bu esnada da tasavvuf ve din alanındaki çalışmalarımı yaparken bendenizi oldukça üzen ve düşündüren bir konu olan din adamlarının, daha doğrusu dine yönelip bir şekilde onunla uğraşmış ya da uğraşmakta olan kişilerin yapa geldikleri hata ve eksiklerini sizlerle paylaşacağım. Elbette bu hususların tümünü Kur'an sabitleri ve tasavvuf dahilinde açıklayıp bahse konu zatları kırmadan, incitmeden yapıcı bir üslup ve yaklaşımla düzeltme, doğru bir düzleme taşıma gayretinde olacağım. Şimdi öncelikle dinin temeline inerek en önemli nokta ya da diğer bir deyişle ayrım olan fıkıh ve tasavvufun tanımını yapmak istiyorum. Evet dostlarım, din kendi içerisinde iki temel şubeye ayrılır. Bunlar fıkıh ve tasavvuftur. Fıkıh dinin yazılı kısmını teşkil ederek kural ve hükümlerini açıklarken tasavvuf daha çok batıni, yani yazılı yönü oldukça kısıtlanmış, belli grup ve zümrelere hitap eden ve son derece derin noktalara inen bir yapı, yani disiplin arz eder. Bu her iki disiplin birbirini bütünlemekle birlikte aralarında ciddi farklar söz konusudur. Sizlerde ileriye yönelik kulak dolgunluğu oluşturmak amacıyla şunu belirtmek isterim ki fıkıh ilminin alimlerine fakih, tasavvuf ilminin alimlerine ise mürşit denir. Ve bu iki grup da yine her açıdan birbirlerinden son derece farklıdır. Sizleri fazla yorup dikkatinizi dağıtmamak adına daha sonra bu konuya detaylı olarak değinmek üzere burada mevzuyu bağlamış olmak istiyorum. Şunu da vurgulamam önem taşıyor ki Fıkıh mevcut formuyla sadece bu dünyada geçerliyken tasavvuf ezelde başlar ve sonsuza kadar uzanır. Fevkalade derin, detaylı ve haz veren bir ilimdir. Oldukça ağır ve emek gerektiren meşakkatli bir yolculuk olduğu için de unutulması ve zaman içerisinde daralıp fıkıh ilmine göre daha kısıtlı bir hitap çemberine sahip olması maalesef bilhassa ahir zamanın kaçınılmaz bir gerçeğidir. Bendenizin de naçizane gayesi sizlere tasavvufu hafif dokunuşlarla sevdirip ağır konulara girmeden keyifli bir ritim içerisinde sunmak ve şu anda son derece baskın bir halde olan fıkıh ile dengeli bir noktaya getirmektir. Bunu yaparken de tasavvufun ispata dayalı yönünün olmaması, özünde kalp üzerinden ilerlemesi nedeniyle açıklamalarımın ruhunuza ve sağduyunuza tesir etmesi niyetiyle adımlarımı atıyor, bu çok özel gıdayı önünüze koyuyor ve sevdiriyor olacağım inşallah. Şunu da ifade etmeliyim ki tasavvuf özünde teslimiyetle başlar ve yine teslimiyetle ilerleyerek renk ve anlam kazanır. Eğer şüpheci ve ön yargılı olursak bu ilmi adımlarında asla yükselemez, ruhen tekamüle ulaşarak Yüce Rabbimize yakınlaşamayız. Evet, biraz önce de bahsettiğim üzere dinin temel kavramlarında ciddi bozulma ve erozyonlar söz konusu maalesef. Bunlar inşallah Cenab-ı Allah'ın izniyle düzelecek ve gerçekleşmesi gerekenler zaman içerisinde tüm inananları çepeçevre saracak. Buna inancımız tam olmalı dostlarım. Şimdi dinin yapısının yani mahiyetinin hiç kimsenin itiraz edemeyeceği şekilde insanlar üzerinden bozulacağı gerçeğini ifade eden ayeti kerimemizi inceleyelim. Bu Hadid suresi on altıncı ayet ve şu şekilde: İman edenlerin kalplerinin Allah'ı ve Cenab-ı Hak tarafından inen hakikatleri hatırlayarak yumuşayıp saygı ile dirilme vakti gelmedi mi? Sakın onlar daha önce kitap verilen ümmetler gibi olmasınlar. Zira kitabı tanımalarının üzerinden kendilerince uzun zaman geçmesi sebebiyle onlarda ülfet ve kanıksama meydana gelmiş ve neticede kalpleri katılaşmıştı. Hatta onların çoğu büsbütün yoldan çıkmışlardır.
Burada ülfet, Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre alışma, kanıksama ise çok tekrarlama sebebiyle yadırgamaz olma anlamına gelmekte. Şunu da belirtmekte önem ve hassasiyet var ki yukarıdaki ayet her ne kadar ehli kitap için indirilmiş olsa da din ve dinin yani İslam'ın her formunun genel itibarıyla tüm insanlar için hak olması ve de insan yapısı ve fıtratının da sabit hali nedeniyle bu durum, yani zamana bağlı bozulmalar, daha doğrusu hatalara karşı ülfet ve kanıksamalar Muhammedi İslam'ı içinde geçerlidir. Hele ki İslam'ın bu son formunun yaklaşık bin dört yüz yıldır hiçbir Resul yani Nebi Zat tarafından ele alınmamış olması gerçeği de göz önünde bulundurulursa bu daha net ve açık bir şekilde anlaşılır. Bu durumu destekleyici bir örnek olarak şunu da belirtmekte fayda var ki Musa Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği İslam sonrasında zaman akışı içerisinde manasından ve uygulamalarından uzaklaşan Museviliği ıslah edip gerekli nesihler yani eklemeler ve çıkartmalar dahilinde sağlam zeminleri oturtmak için birçok nebi zatın geldiğini gayet iyi bilmekteyiz. Şimdi bu aşamada konuyu dağıtmadan Bakara suresi yetmiş dördüncü ayeti kerimeye geçelim. Sonra bunun arkasından kalpleriniz katılaştı. Artık onlar taş gibi, hatta ondan da katı. Çünkü öyle taşlar var ki içinden ırmaklar fışkırır. Öylesi var ki çatlar da bağrından su kaynar. Ve öylesi var ki Allah'a olan tazimi sebebiyle yukarıdan düşüp parçalanır. Burada tazim yine Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre yüceltme, ululama manasına gelmekte. O halde burada neyi görüyoruz? Hem de çok açık bir şekilde. Taş, yüce Yaradan'a saygısı ve onun zatını yüceltmesi nedeniyle çatlayabiliyor. Bağrından yani içinden su kaynıyor ya da yukarıdan düşüp parçalanabiliyor. Evet dostlarım, taşlar da tıpkı insanlar gibi sınıf sınıf, çeşit çeşittir. Allah'a boyun eğmiş, ona kulluk eden, yaratılış gayesine uyanı da var ki bunlar mümin taşlardır. İsyankar ve şerli olan, bu nedenle cehennem yakıtı olacak, küfürde olan yani kafir taşlar da var. Şaşırıyorsunuz değil mi? Daha hep beraber birçok ezberi bozacağız inşallah. Daralıp sıkışmış, unutulmuş ve kaybolmuş tüm kavramları canlandırıp, onların üzerlerindeki zayıf tozları hep beraber yerinden kaldırıp, kalplere ferahlık kazandıracağız. Yüce Rabbimizin izniyle elbette.
Bu arada bu anlattıklarım aslında Kur'an-ı Kerim'de çok açık bir şekilde vurgulanıyor. Yani tüm canlıların mümin ya da kafir olabilecekleri durumu. Bunlara da, yani insan dışında iman eden tüm yaratılanlara da müminat ismi veriliyor. Tabi bu adlandırma, yani aynı zamanda mümin kelimesinin çoğulu cemili olduğu için ve de insanların canlılık kavramına yaklaşımlarında günümüz itibariyle ciddi tabulaşmalar ve kısıtlamalar oluşması nedeniyle bu kelime sadece inananlar, yani mümin kelimesinin çoğulu olarak algılanıp öyle kabul ediliyor. Kendisini incitmek istemediğim bir imam kardeşime bununla ilgili bir soruyu sorduğumda son derece emin bir tavırla aynı tek taraflı yorumu yapmış ve kalbimde derin üzüntüler oluşturan duygulara neden olmuştu. Sonrasında bu konuyla ilgili gerek internet gerekse kısıtlı sayıda ve içerikte ulaşabildiğim kaynaklar üzerinden yaptığım araştırmalarda büyük bir yeis içerisinde tüm yayınlarda aynı ağız birliği ve yaklaşımın söz konusu olduğunu görmüştüm. Demek ki Kur'an'ın içerisindeki derinlik, yani tasavvuf şubesi unutulmuş, cismani ve mantığa dayalı zahiri yönü ağırlık kazanmıştı. Gerçekten bu insanın tadını kaçıran bir hadiseydi. Evet, bu noktada içinizden bazılarının taşların maruz kalacağı cehennem azabı hakkında şüphe taşıyabileceği ihtimalini göz önüne alarak Tahrim suresinin altıncı ayeti kerimesinde irdeleyelim. Ey iman edenler! Kendilerinizi ve ailenizi yakıtı insanlarla taşlar olan o müthiş ateşten koruyun. Onun başında kaba yapılı, sert ve şiddetli melekler olup onlar Allah'a asla isyan etmezler ve kendilerine verilen bütün emirleri tam yerine getirirler. Bu ayeti verdikten sonra artık her şey nettir sanırım. Dostlarım, din birbirine bağlı kavramlar üzerinden ve içinden açılım kazanır ve derinliği de bunların bir araya gelmesiyle netlik, yoğunluk ve anlamlara iner. Size anlatacağım, sizlerle paylaşacağım çok şey olduğunu söylemiştim. Evet, gerçekten o kadar çok ki ve her cümle ve açıklamamda anlatmam gereken o kadar fazla konu ve hat görüyorum ki, ama hem sizin vaktiniz hem de bendenizin imkanları kısıtlı ve aktarımlarımı mümkün mertebe özetleyip yerli yerinde yapmak durumundayım.
Ee, ileride detayına inmek üzere sizlerle şunu tasavvufi bir gerçek olarak paylaşmak istiyorum ki nefsi olmadan ya da diğer bir deyişle hareket etme kabiliyeti ile donatılmamış organik yapı içermeyen dört unsur, dört varlık vardır. Hem dünyada hem de kainatta. Bunlar hava, su, toprak ve ateştir. Bunların dördü de canlıdır ve bunların arasından sadece toprak cehennem azabından uzaktır. Evet, toprak cehennem azabına maruz kalmayacaktır. Neden mi? Bunu da nedenleriyle inceleyeceğiz inşallah. Şu aşamada sabredelim ve bununla ilgili ayeti kerimeyi görelim. Nebe suresi kırkıncı ayeti kerime der ki, biz gelmesi yaklaşmış bir azabı bildirerek sizi uyarıyoruz. O gün gelecek ve her şahıs önünde yalnız yapıp ettiklerini bulup bakacak ve kafir ah ne olurdu keşke toprak olsaydım diyecek. Evet dostlarım, neden kafir toprak olmak istiyor? Çünkü işte o an toprağın akıbetini görüp pişmanlıklar içinde kalıyor. Burada kafir kelimesinin de açılımını lütfen kendi içinizde yapın dostlarım. Evet, değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, sizlerle paylaşacağım konuları beş ana kategoriye ayırdım. Bunları yeri geldikçe anlam ve önem durumuna göre sizlere sunuyor olacağım. Yüce Allah'ın izniyle bir sonraki yani üçüncü yayınımda nispeten fıkıh kapsamında ele alınabilecek Hazreti İbrahim ile başlayan ve Kur'an'daki vurguyla güçlenerek günümüze kadar gelen Risalet zincirinden bahsedeceğim. Cenab-ı Hakk'ın dostum olarak belirttiği Hazreti İbrahim sonrasında Resuller Hazreti İsmail ve Hazreti İshak ile çatallaşmaya başlıyor. Bir tarafı yani İshak Aleyhisselam'ın soyu Hazreti İsa ve Hazreti Yahya ile sonlanırken diğer tarafı yani Hazreti İsmail'in soyu ise merakla beklenen ahir zaman peygamberi yani son şeriatı içeren semavi kitap olan Kur'an-ı Kerim'i tebliğ edecek zatı yani Hazreti Muhammed'i içine alıyor ve de en nihayetinde çatalı birleştiren yani annesi Muhammedi, babası Yahudi soyundan gelen Mehdi Aleyhisselam'ı tanımlıyor olacak. Anlatacaklarımı burada nihayetlendirirken e, sizden önemli bir istirham olacak. Lütfen bu çalışmalarımı olabildiğince yayıp genişletelim ve İslam tasavvufun devreye girmesiyle yeniden çok güçlü ve parlak hale gelsin. Hem din hem de bilim bizlere öncülük eden en anlamlı kılavuz olsun inşallah.
Kısa bir zaman sonra tekrar görüşmek üzere yegane dayanağımız, dostumuz ve bunların da ötesinde gerçek yarimiz olan Yüce Allah'a emanet olunuz. Sevgilerimle.